P T T önünde kuyruk oldu. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti kimlikle başvuru yapana tam on beş bin T L sosyal yardım parası ödeniyor. Nakit paraya ihtiyacı olanlar kaçırmasın, kampanya başladı. T C kimlikle P T T'ye başvurun. on beş bin T L sosyal yardım parası için kuyruk var. P T T önündeki kuyruğun sebebi belli oldu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı P T T üzerinden vatandaşa nakit destek ödemesi dağıtıyor. T C kimlikle başvuru yapanlar tam on beş bin T L sosyal yardım parasını cebine koyuyor. Dar gelirli ve ihtiyaç sahibi hanelere ilaç gibi gelecek yeni ödeme duyurusu açıklandı. Hemen P T T aracılığı ile ödeme almak için e-Devlet'ten başvuru yapabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası sonuna göre başvurular e-Devlet şifresiyle yapılıyor. P T T on beş bin T L yardım parası detayları haberimizde. Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı olan herkese güzel haber geldi. E-Devlet'ten başvuru yapanlara Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından P T T üzerinden tam on beş bin T L sosyal yardım parası ödenecek. Dar gelirli ve ihtiyaç sahibi haneleri için Ağustos ayında ilaç gibi gelecek yardım detayları belli oldu. Tek yapmanız gereken e-Devlet şifrenizle giriş yaparak başvuru formunu doldurmak. Başvurusu onaylananlar hemen P T T'den adı soyadı yazan kimlik kartı ile ödeme alabilecek. P T T on beş bin T L sosyal yardım parası ile ilgili şartlar ve merak edilen detaylar haberimizde. Aile destek paketi ödemesi devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından dar gelirli ve ihtiyaç sahibi hanelere sağlanan sosyal yardım kalemlerinden biri de aile destek paketi ödemesi, dört milyon hanenin faydalandığı aile destek paketi Cumhurbaşkanı kararıyla uzatılmıştı. Dar gelirli ve ihtiyaç sahibi annelere verilen aile yardımı ödemeleri için Aile Bakanlığı'ndan yeni bir duyuru daha geldi. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ile başvuru yapanlara P T T'den tam on beş bin T L aile destek paketi yardımı verilecek. Yardım ödemesi almak için şartlarda bakanlık tarafından tek tek açıklandı. Aile Bakanlığı şartları duyurdu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından aile destek paketi ödemesi için başvuru şartları duyuruldu. Hane içindeki kişi başına düşen gelirin asgari ücretin üçte birinden az olması durumunda gelir olsa bile aile destek paketi ödemesi için başvuru yapılabiliyor. Yani emekli ve asgari ücretliler de aile destek paketi yardımına başvurma şansına sahip oluyor. P I D'den Türkiye Cumhuriyeti K İ M L İ K L E ödeme. Aile destek paketi başvurusu olumlu sonuçlananlar için ödemeler P T T üzerinden yapılıyor. T C kimlik kartı ile ödeme almak isteyen vatandaşların öncelikle e-Devlet'ten başvurularını tamamlamaları ve sonuç bildirimini almaları gerekiyor. Olumlu sonuç alanlar en yakın P T T şubesine kimlik kartları ile birlikte giderek en az yedi bin iki yüz T L en fazla on beş bin T L olan aile yardımı ödemesinden hemen faydalanabiliyor.